Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm üçün dördüncü sezonunda takipçi görevlerini yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kromlaşmış vahşi hayvan evcilleştir görevini yapacağız. İlk önce haritanın tam bu noktasından arkadaşlar biraz krom toplayacağız. Gördüğünüz gibi krom topladık arkadaşlar. Hadi biraz vahşi hayvan bulalım. Gördüğünüz gibi vahşi hayvan burada, üstüne krom atıyoruz. Kromlaştırıyoruz ve üstüne biniyoruz. İkinci hayvanı bulalım şimdi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar görev hızlı bir şekilde bitti. Yapıları ateşe ver görevini yapacağız. Haritanın tam bu noktasında ateş böceklerimiz var. Hadi ateş böceği toplayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ateş böceklerini burada bulabilirsiniz. Hadi yapıları ateşe verelim. Şimdi Johnsular bölgesindeki yapıları ateşe veriyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi görev hızlı bir şekilde bitti arkadaşlar. Kromluyken rakiplere hasar ver görevi yapacağız. Haritanın tam bu noktasından krom ağaçlar var arkadaşlar. Hadi biraz krom toplayalım, sonra rakiplerimize hasar verelim. Habercinin mabetine iniş yap ve ilk ona gir görevini yapacağız. Gideceğimiz yer haritanın tam bu noktası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, habercinin mabetine iniş yaptık. Şimdi ilk ona girmeyi bekleyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar görevi hızlı bir şekilde bitirdim. Araç sürerken kromlan görevini yapacağız. Haritanın tam bu konumundan araba alacağız arkadaşlar. Şuradaki krom hortumunun içine gireceğiz. Ve buradaki arabaya biniyorum arkadaşlar. Haritanın tam bu noktasındaki krom hortumunun içine gireceğiz.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar görev hızlı bir şekilde bitti. Karakterlerle konuş ve habercinin uyandığını ilet görevini yapacağız. İlk konuşacağımız karakter haritanın tam bu noktasında. İkinci karakterin olduğu yerde görüşmek üzere. İkinci karakterimiz haritanın tam bu noktasında. Üçüncü karakterin olduğu yerde görüşmek üzere. Üçüncü karakterimiz haritanın tam bu noktasında. Ve gördüğünüz gibi görev bitti arkadaşlar. Patlayıcı balçık silahı ile nesne yok et görevini yapacağız. Balçık silahını müzik mağarasında bulabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bulalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar silahımızı bulduk. Şimdi dehşetli denizlerdeki yapıları yok edeceğiz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar görev hızlı bir şekilde bitti. Gördüğünüz gibi haritada uçan konumlar burası arkadaşlar. Bu görev için kapışma takımında giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar görevi hızlı bir şekilde bitirdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takipçi görevlerini bitirdim. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.